Merhabalar. Koku konusunda aslında pek çok bilginin bizde yanlış bir şekilde yer ettiğini daha önceden değişik vesilelerle aktarmıştım size. Araştırdıkça, içinde oldukça bu, bu yanlışların çok ciddi yanlışlar olduğunu görüyorsunuz. Bir kasıt olduğundan şüpheleniyorsunuz. Kendi kendinize komplo teorisi üretiyorsunuz. Yani özellikle toplum bunlarla uğraştırılarak işin esasına yönelmeleri engelleniyor mu diye düşünmeden edemiyorsunuz. Olabilir. Yani bazı bilgilerin sıradan insanlar tarafından e, ulaşılamayacak mevkilerde, pozisyonlarda bulundurulması birilerinin işine geliyor olabilir. Bunu bilmiyorum. Bu kadar derin araştırma yapma gibi bir niyetim de yok işin doğrusu şu an için. Ama e, kokularla uğraştıkça, kokuların dünyasına girdikçe işin keyifli taraflarını görüyorsunuz bir, orası muhakkak. Mesela doğal kokularla ilgili ne kadar iyi koktuklarını, güzel koktuklarını ya da doğal, yani o, o olması gereken haliyle koktuklarını gördükçe ve o, o kokunun sizde ne kadar yoğun olursa olsun rahatsızlık uyandırmadığını fark ettikçe işin nasıl olması gerektiğini de anlıyorsunuz. Burun yorgunluğu oluşmuyor mesela. Siz bir yerlere yapışan bir kokudan bahsetmek durumunda kalmıyorsunuz. Sentetiklerde bu vardır. Ee, burnumu temizlemeye gittiğimde, burnuma su verdiğimde otomatikman o, o suyun burun hücrelerine, o kıllara yapışan koku moleküllerini canlandırdığını ve yeniden sulu bir şekilde kokunun hissedildiğini mesela burunda duyarsınız. Bunun sebebi ftalatlar, plastikler yapışıyor. Yani siz soludukça burundakini tespit ediyorsunuz. İçlere gidenler o, o yapışma haliyle sağlığa acaba nasıl türden bir zarar veriyorlar? Yani ben sigara bahsinde bile bakın doğal, hatta bu işi bir adım daha öte götürebilirim, öteye. Ee, neydi bitkinin adı?
O içilen, tüttürülen şimdi gelir aklıma. Bazen böyle oluyor. Bir anlık her şeyi unutma durumu gibi. Ee, doğal olduktan sonra onun dumanının çok büyük zararlar vereceğini zannetmiyorum. Düşünmüyorum. Yani bu sigarada da sanki böyle gibi geliyor. Sigara kullanmayan birisi olarak söylüyorum bunu. Hani sigara kullananlar belki o kullanımlarına bahane, mazeret üretmek adına bunu söylerler deyip otomatikman beni de o kefeye koymayın diye özellikle bu açıklamayı yapma ihtiyacı hissettim. Sigara kullanmayan birisi, sigara kullanımından da haz etmeyen birisi. Yani kişisel anlamda bunu acaba içebilir miyim diye denediğim oldu. İçemedim ben. Yani bana uygun bir şey değildi. İçmek istedim. Ya Gandalf gibi şöyle uzun bir e, pipo çubuğu ucuna tütün ekleyip ya o keyif nasıl bir şey acaba diye merak ettiğimden. Ya Gandalf ve basit keyiflere <laughs> takılacak bir adam değil. Ben de tadayım o hazzı diye düşünerek yaptım bunu. Bana göre bir şey değil. Ha, doğal olduğu için çok büyük zararlarının olduğunu yani özellikle dengeli içimlerde zannetmiyorum. Ama adam günde üç paket beş paket içerse tabii ki ciğer otomatikman bacağa dönecek. Ama ha, dengeli içim dediğim şey o. Bu tamamen bakın subjektif bir şeydir. Benim kendi e, duygu ve düşüncelerim yani eleştirilebilir. Ben çok samimi bir şekilde bu şeyleri paylaşmaktan büyük keyif alıyorum. Çünkü insanların, e, bilgili ve kültürlü insanların paylaşımları önemli ya. Onlardan hayata dair bir şeyler öğrenebiliriz ümidiyle o tip insanları dinliyorum. Sinan Can bana çok çok mantıklı şeyler anlatıyor. Her dinlediğimde kendimi daha zengin hissediyorum. Kendi edindiği tecrübeleri aktarma bahsinde özellikle. Yani kişisel edinim benim açımdan çok önemli. İnsan okumak diyoruz buna. O yüzden e, önemli olduğunu düşünüyorum. E, tabii bu hani sigarayı aklama falan gibi düşünülmesin. Çok daha zararlı şeyler var. Onu anlatmaya çalışıyorum. Çok daha zararlı, resmen bakın doğal olmayan, yapışan, yapışıp kalan, çıkmayan malzemeler. Koku malzemeleri gör, görünmüyor. Yani siz onun varlığını somut olarak hissetmiyorsunuz. Derin bir şekilde çekiyorsunuz içinize, ciğerlerinize, bronşlara, en ücra bronşlara kadar gidiyor. Acaba ne oluyor orada? Koku bileşeni orada ne yapıyor? Yani Çok bilinen bir şey değil. Bilinse de, bakın bilinse de geniş kitleler tarafından bilinip idrak edilen bir şey değil. O yüzden sıkıntılı, tehlikeli. Ee, en az şeyin bilindiği, pek çok şeyin yanlış bilindiği bir alan koku. Bu yüzden e, zararı bahsinde biraz daha uyanık olmamız gerektiğini düşünüyorum şahsen. İş kimyasallara evrildiğinden beri bu böyle. Doğallar konusunda yani siz bunu içmedikten, başka türden uygulamadıktan sonra koku bahsinde bir zararının olması şimdilik söz konusu değil. Doğal malzeme. Uğraştıkça mesela demlenme olayının kokularda esasında nasıl olması gerektiğini fark ediyorsunuz. Çünkü kokuları karıştırıyorsunuz siz. Muadil bağlamında çok, muadilcilerin özellikle dünyasında inanılmaz büyük yanlışlar var. Neredeyse yani çıkış noktalarından itibaren her şeylerinin yanlış olduğunu da söyleyebiliriz. Çok kaliteli, çok kaliteli, kendini geliştirmiş olanları tabii ki tenzih ediyorum ama genel anlamda çok kötü durumdalar. Yani koku bahsine yaklaşım itibarıyla bunu söylüyorum. Yani hiçbir şey bilmiyorlar ve bilmeye yönelik bir eğilim de göstermiyorlar. Yani sizin olayın iç yüzünü anlattığınız videonun altına tam tersi bir şeyi rahatlıkla yazabiliyor adam. Yani videoyu izlemiş mi? İzledikten sonra mı bunu yazmış? Hiç izlemeden mi yazmış? Ya, tuhaf bir durum. Normal insani bir şey değil. Çok çok farklı bir tür. Demlenme olayını özellikle o orijinal parfümlerin esanslarını alkolize ettikten sonra e, belli bir müddet dinlenmesi, dinlenmeleri gerektiği konusunda yorumladık. Büyük yanlış yaptık. Şimdi anlıyorum. Çok net bir şekilde söylüyorum bunu ve düzeltiyorum. Aslında bu bir düzeltme kaydı olmalı. Belki o şekilde aynı başlıkla bunu yapabilirim. Belki de bu videoya o başlığı atarım. Bilemiyorum. Esansı dinlenmiş, zaten harman edilmiş, belli bir süre o şekilde kalmış kokuların alkolize edildikten sonra, yani parfüme dönüştürüldükten sonra dinlendirilmesinin çok fazla bir anlamı yok. Neden? Ya alkolize edilmesinin amacı zaten kokunun inceltilmesi, yağının inceltilmesi. Koku aynı koku olacak ama sizin onu o, sürmekten ziyade, cilde sürmekten ziyade spreyleme e, amacını taşıdığınız bir olguya evrilecek.
Amaç bu. Yani kokuların birbirine karışması, o karışımın demlenmesi filan gibi bir durum söz konusu değil. Kokular zaten karışmış. Bileşenler e, artık e, mix olmuş, bir olmuş, belli bir süre umarız dinlendirilmiştir ki burada önemli olan bazı ipuçları var. Sizin aldığınız esans kabında bunlar yazılı, ne zaman üretildiği. Yani onları çok iyi okursanız bu işin olduğunu olmadığını rahatlıkla anlayabilmeniz mümkün. Ha, bakın orası önemli. Eğer yapıldığı tarihten itibaren belli bir süre geçmemişse ha esansın dinlendirilmesi gerekiyor. Esans alkolize edildikten sonra, yani inceltildikten sonra da dinlendirilebilir. Bunda bir fark olur mu? Olmaz. Ee, ama daha iyisi, daha iyisi esans olarak dinlendirilmesi, gelip gidip çırpılması, karıştırılması e, söz konusu olabilir. Moleküllerin birbirine iyi karışması itibarıyla. Demlenme denilen olay yani ve özetle esansların karıştırılıp bir koku elde edilmesi bağlamında gündemimize girmeli. Yoksa koku yapılmış, belli bir süre dinlendirilmiş esans olarak onu alkolize ettikten sonra dinlendirmenin bir anlamı yok. Buna demlenme demenin de bir anlamı olmamalı. Çünkü alkolize etmenin amacı yağı inceltmek. Yağın kıyafetler üzerine transferini sağlamaktır. Amaç bu. Yani siz hiç alkol kullanmadan da o yağı kullanabilirsiniz. Çünkü artık bitmiştir o. Tam bir üründür. Uygulama bağlamında size e, parfüm farklı bir alternatif sunar. Püskürtmek. Esansı püskürtemezsiniz. Zeytinyağını püskürtebilir misiniz? Yani üzerinize yağ tabakası oluşturur resmen. Yağ da, yani o esansiyel yağ dediğimiz fragrance bu şekildedir. Püskürtmenin imkan ve ihtimali yok. Koca bir tabaka oluşturur. Yıkayınca da çıkmaz. Çıkmaz. Geçenlerde benim üzerime esans döküldü. Çamaşır makinesinden çıktı, kurudu kıyafet. Tabaka belli, kocaman, hala yağ tabakası. Yani sıkıntı yok. Güzel kokuyor. Zamanla geçecek eyvallah ama hemen onun mesela gömleğe döküldüğünü, böyle koyu bir gömleğe döküldüğünü düşünün. Belli bir müddet koca bir yağ tabakası olarak orada durur. Bunu toplum içerisinde giyemezsiniz. Bunun gibi birçok Ama birçok yanlışımız var. Ve bunu düzeltme bağlamında zaten her kafadan farklı türden sesler çıkıyor. Ee, çok büyük şansımız yok. Bizzat kendimizin işin içerisine girmesi gerekiyor. Ancak o zaman, ancak o zaman işin farkına varabiliriz. Ya basit bir bakın, size çok küçük bir örnek vereyim. Yani balina kusmu denmesi ambere, yani o artık alış, alıştığımız hatalardan. Yani dışkı, ya bu, bu nasıl kusmuk olarak adlandırılabilir? Ağzından çıkmıyor ki bu. Yani yolu belli. O yolu takip eden şeye dışkı dendiği belli. Sen bunu neden yumuşatıyorsun? Yani insanların tiksinmesini engellemek için mi? Büyük ihtimalle öyle değil ama yani misk dediğimiz olay, yani geyiğin ya da kunduzun ya da kedinin, işte her neyse hayvan, onun belli bir bölgesinden çıkartılıyor. Yani sen sen bunu e, ciğerinden ya da gerdanından, kulağının arkasından şeklinde düzeltemezsin ki. Bu işi bakın yağın üretimini yapan birisinden ben misk geyiğinin kesesinin e, bir kereye mahsus alındığı bilgisini duydum. Yani benden o kesenin düşüp de yenilendiğini duyunca öyle olmaması lazım diye itiraz etti. Bak ya adam yağ üretiyor. İşin başında. Yani misk konusunda bu hatayı yapmaması gerekiyor. Ama yanlış biliyor. Herkeste var bu. En tepedeki adamda bile çok ciddi anlamda yanlış görebiliyorsunuz. Misk kesesi kendini yeniliyor. Düşüyor. Tuhaf yani. Şimdi adamın itiraz etmesini de anlayabiliyorum. Yani bir kese varsa vücutta bir tane vardır. Düşerse olay biter. Yani hangi amaçla kullanılıyorsa belki geyik ölür, öyle düşünüyor. Değil. Farklı bir amaç o e, kesenin varlığını açıklıyor. Doluyor kanla. Belli bir müddet sonra geyik de sancı yapıyor. Şişiyor. Deriden ayrılma durumuna geliyor. Kendiliğinden düşüyor ve yerine yenisi oluşuyor. İşin esası bu. Olması gerekeni bu. Ama farklı türden bilgiler olabiliyor. Bunu, bunu bakın en sağlıklı bilgiye kavuşturmanın tek yolu var. Kokularla ilgilenmeniz. Bir şekilde. Bunlarla çalışırken o dünyaya giriyorsunuz zaten. O, o dünya sizi çok farklı bir şekle sokuyor. Düşüncenizi açıyor olaya, olaylara genel anlamda nasıl yaklaşmanız gerektiğini kendiliğinden fısıltı halinde de olsa size söylüyor. Ve siz bunları fark ediyorsunuz. Mesela ben bu demlenme olayındaki Yanlışımızı, yani yanlış bir, benim de yanlışım, bizim de yanlışımız. E, alkolle karıştırıldıktan sonra olayın esanslıktan parfümlüğe geçişinin e, bu demlenme bahsiyle ilgisi olmadığını aslında önceden bizim görmemiz gerekiyordu. Üzerine çok düşünmediğimizden, hani öylesine e, bize gündelik hayatımızda anlık geliyor bilgi, üzerine düşünmeden bunu işlemeye çalışıyoruz. Bu tür yanlışlar oluyor ama işin içinde bir uğraş halindeyseniz kendiliğinden bilgi doğuyor zaten. Yani bunu reddetme ihtimaliniz yok. Şimdi yılı geçkin dinlendirdiğim bir akorum vardı benim. Birkaç kokuyu karıştırdım. Bunu farklı kokularda, ki öyle birçok akorum var. Zaten kişiye özel kokuları da bunlarla yapıyorum. Yani nasıl yapılıyor? Oradan bir şey alıyorsunuz. Çok hoşunuza giden bir başka malzeme. Onları karıştırıyorsunuz. Bunlar nasıl olur acaba diyerekten. Şunu söyleyebilirim. İlk karıştırıldığı anki haliyle bir altı ay sonra, bir sene sonra geçtikten sonraki hali arasında inanılmaz farklar var. Yani kokunun siz ya bu çok fazla iyi durmuyor, sanki biraz eğreti gibi diye düşündüğünüz kokular bile belli bir süreden sonra sanki farklı bir ruha kavuşmuş, hiç tahmin edemeyeceğiniz, hiç hedeflemediğiniz bir karaktere bürünmüş gibi karşınıza çıkıyor. Çok ilginç koku dünyası gerçekten. Yani siz belki o harmanla birlikte tohum atıyorsunuz. O tohum büyüyor, filizleniyor, dal budak salıyor filan. Ortaya bir ağaç şeklinde çıkabiliyor. Tabii ki dengeli karışımlardan bahsediyorum. Bu akorumu iki parçaya böldüm ve çıkışım şuydu. Niyetim e, yarı yarıya natürel koku yapabilir miyim? Akor dediğim e, malzeme tamamen sentetiklerden oluşmuş. Elimde doğal koku bileşenleri var. Bunlarla birlikte karıştırabilir miyim? İki karışım yapayım dedim. Yani hepsini e, kullanmayayım çünkü esans yoğundu. Alkolü biraz daha azdı akorumun. İki şişeye böldüm. Bir şişeye İngilizce vetiver olarak geçen güve otu ya da Kabe samanı diye bizim dilimizde yer bulan malzemeyi ekledim yarı yarıya neredeyse. Renk böyle oldu. Güve otunun esansının koyu olmasından kaynaklı koyu renkli bir parfüm. Burada da yine aynı akora lavanta ekledim. Daha yoğun, erkeksi ve belki serin havalarda kullanılabilecek bir e, koku.
Daha yazlık bir koku, daha ferah bir koku. Lavanta ile güve otunun kendi arasında bakın sadece iki e, element bağlamında konuşuyorum. E, farkından oluşan iki farklı ürün. Tabanlar aynı, yüzde elli sentetikler aynı, yüzde elli natüreller farklı. Birinde güve otu var, birinde e, lavanta var. Ve bu karışımı yaparken beni saran düşünceydi bu. Ya ben bunu karıştırdım, şimdi bu değişecek. Oradaki akorum belli bir şekildeydi. Yani bir yıl aşkındır dinleniyordu, özeldi. Şimdi yeni bir şeyle karıştırdım. Ha, demlenme olayı bu. Yani demlenme dediğimiz şey bu. Güve otuyla o bahsettiğim bir yıl aşkındır dinlendirdiğim e, akorun yine belli bir süre e, demlenerek birbirine karışması lazım. Olay bu. Yanlış bilinen şey ise aslında bitmiş, dinlenmiş, esans olarak rahatlıkla kullanabileceğiniz bir malzemenin, ürünün inceltilmesi demek olan, yani sadece anlamı bu olan alkolize etmekle, onu parfüm haline dönüştürmekle demlenmeye esasında ihtiyacımızın olmadığı gerçeği. Çünkü anında alıp kullanabilirsiniz. Ee, kokunun eğer yağ dinlenmişse özelliğine herhangi bir şekilde şey gelmez, zarar gelmez. Ha, biraz durdukça koku güzelleşiyor diyeceksiniz. O, o alkolün e, esansla karışmasından kaynaklı bir güzelleşme değil. Esansın dinlenmesinden kaynaklı. Alkol inceltiyor bakın. Alkolün e, fi, filmdeki tek rolü inceltmek, molekülleri küçültmek, küçük zerreler halinde sizin üzerinize nüfuz etmesini sağlamak. Öte bir şey değil alkol. Yani bunu başka bir malzemeyle yapmak mümkünse onunla da yapabilirsiniz. Alkolün başka bir rolü yok. Burada anlaşalım. Alkolün kokuya koku olarak katkısı yok. Püskürtme açısından bir katkısı var. Ve sadece bu anlamda bir katkısı var. Yağ yeterince dinlenmişse alkolle karıştırdıktan sonra anında uygulayabilirsiniz. Ha, yağı da hemen karıştırdınız, dinlendirmediniz. O zaman hemen alkolize ettikten sonra tabii ki karıştırıcı, dinlendireceksiniz. Demlenmesine izin vereceksiniz. Bütün bu gerçekleri, bütün bu gerçekleri kokuyla ucundan kıyısından ilgilenmek suretiyle kendiniz de ya günde beş on dakikanızı ayırsanız ulaşabileceğinize ben inanıyorum. Eğer zekiyseniz, Gerçek bilgiye aşina iseniz, onun, onun peşini kovalamaktan böyle doyumsuz bir haz duyuyorsanız, çünkü bu herkese nasip olacak bir şey değil. Bu özel insanların harcı. O zaman teker teker kendiniz keşfedersiniz ve özel bilgiler de keşfedersiniz. Yani kimsenin vakıf olamadığı şeyleri de icabında duyar, hisseder. <laughs> Onu kişisel bir tecrübe, bilgi olarak bir kenara not edersiniz. Çok özel, çok keyifli, uğraşılması harika bir konu koku. Ben iyi insanların kokuyla öyle ya da böyle ama mutlaka mutlaka ilgilenmeleri gerektiğini özellikle düşünüyorum ve şiddetle tavsiye ediyorum.